Merhaba arkadaşlar. Bugün denize geldik. Kum oynayacağız bugün. Böyle kazacağız. Hadi Vera sen de. Hadi. Kaplumbağaya. Aa bak suluk. Hadi biber yapma. Bak balık geldi. Cup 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 cup.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın balık?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim kızım.
Ne? Bak Vera. Bebek. Çok kum olmuş. No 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 no. O balık beni yemesin arkadaşlar. Aa, yedi beni.
No.
Aa, arkadaşlar kafama vuruyor.
No. Ayağı nerede balığım?
Ayağım arkadaşlar, ayağıma ne oldu benim? <laughs> Hemen ayağımı ameliyat etmeliyiz.
Ne?
Ameliyat etmeliyiz.
Bebeğe biraz balık verebilirsin bence. Ver bakalım balık.
Balık.
Ben de yiyeyim.
Ver bakalım Veracığım balık. Nom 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 nom.
Biraz su getireyim mi balığa? Ay bebeğe. Yıkansın. Çok kirlenmiş bak. Bak her yeri kum olmuş.
Ayağı kirlenmiş, ayağı kum olmuş.
Ay, gözüne kaçmış. Gel ben bunu yıkayacağım şimdi. Su getireyim.
Hiç merak etme bebek. Hiç merak etme.
Ben şimdi ona su getiriyorum.
Ablam
Bebeğin balığını mı yedin sen Veracığım?
acıyor. Acıyor bebek.
Hmm. Evet, bebek denize mi girmek istiyormuş? Hadi gel. Gel bakalım, yüzdürelim bebeği.
Ver bana. Ben yüzdüreyim mi?
Gel, gel. Hadi yüzdür bebeği.
Ama atma denize. Gider sonra denize gider.
Dikkat et boğulmasın, tamam mı?
Ama kum yaptım. Oo, olamaz.
Hadi yüzdür, yüzdür.
Hadi yıka.
Çulup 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 çulup. Aa! Yüzmeyi bilmiyor galiba bu bebek.
Dur ben ona şöyle su vereyim. Su su. Daha güzel değil.
Boğulacak bebek, yavaş. Yüzüne çok su geldi. <laughs>
Tertemiz oldu. Aa, hadi gel gidelim artık. Tertemiz oldu. Aa bak ayağına ne oldu?
Hadi. Ay güzel bir çocuk. Hadi gidelim artık. Hadi. Hadi gel şuradan.
Oo, bebek çok güzel yüzüyor. Nereden öğrenmiş bu yüzmeyi ya?
Neden yemişim bunu böyle?
Sen mi öğrettin buna yüzmeyi?
Neden öğrettim?
Senden güzel yüzüyor ama.
Bana güzel öğretiyor bana.
Evet.
Ha, ağzına su kaçmış. Dur ver. Dur. Boğuldu. Boğuldu. Gözüne kaçmış su.
Bak ağzını tutuyor su gelmesin diye. <laughs> Ya bebek gidiyor. <laughs>
Anneciğim beni niye bıraktın?
Bebeğine sahip çıkman gerekiyor.
Yoksa gider oraya. Kaybolur. Nasıl bulacağız sonra? Hayır. Bak bu ne oldu? Niye bağırıyorsun böyle ama?
Hadi artık onu götürüp yatıralım. Uykusu gelmiş. Gözlerine su geldi Vera. Aa, çıkar onu artık.
Hadi artık eve gidelim. Hadi. Hadi.
Evet.
Evet.
Ayaklarım gidecek.
Oy, oy. Anneciğim ben çıkmak istiyorum artık. Anne, anne denizden çıkmak istiyorum artık ben. Oo, boğulacağım, boğulacağım.
Tamam getirelim bebeğim. Tamam hadi.
Evet, arabasını getirmiş ablam.
Gel. Hadi yatıralım.
Bak sen de ıslanacaksın şimdi.
Ay.
<laughs> Hadi.
Vera hadi ya. Hadi yatır onu.
Hadi yatağına koy onu artık.
Aa, düştü. Dur şu arabayı da bir yıkayalım. Ay daha çok pislendi. Ay. Yeter. Ay. Oy, oy.
Hadi gelin.
Şunu bir arabaya bak.
Hadi çıkalım artık sudan.
Dur arabayı bir dökelim şu suyu, pislenmiş.
Hadi.